Sen buradaki herkesten büyüksün. Babaanne, bu iki ailede doğruyla yanlışı ayırt edebilecek tek kişi sensin. Torunun için doğru hayat arkadaşını ancak sen seçebilirsin. Babaanne, ailenin gelini olmaya layık olup olmadığıma ancak sen karar verebilirsin. Babaanne, eğer sen benim hala bu ailenin gelini olmaya layık olmadığımı düşünüyorsan o zaman sana yemin ederim bu evlilik gerçekleşmez.
Thapki, ne diyorsun sen böyle? Babaanne sen... Babaanne lütfen. Thapki'nin haline bir bak. Demek istediğim... Thapki çok iyi bir kızdır. Hem sonra annem...
Sen de annen gibi konuşuyorsun. Ben bir şeye karar verdim mi kimse durduramaz. Yürü Bihaan.
Babaanne. Babaanne lütfen. Eğer benden memnun değilsen, bu evliliğe razı gelmiyorsan tamam babaanne. Ama böyle öfkelenip gitme lütfen. Benim babam der ki, misafir evin asıl sahibidir. Babaanne eğer evin sahibi öfkelenip evi böyle terk ederse o zaman babaanne, ben hayatımda hiç babaanne sevgisi görmedim. Sen şimdi buraya gelmişken lütfen sevgiyle başımı okşa. Lütfen otur babaanne. Tamam peki babaanne. Tamam oturma. Ama lütfen bir şeyler yiyip öyle git. Adeti.
Bu da ne böyle? Bana şeker yedirip beni öldürecek misin? Ben şeker hastasıyım, bilmiyor musun? Vasu, sen ne biçim bir kız buldun böyle? Gelin olmadan babaannesini öldürmeye çalışıyor.
Lütfen hanımefendi. Bu, bu tatlılarda şeker yok.
Bakın, Thapki bu tatlıları kendi elleriyle hazırladı. Sadece sizin için. Hepiniz bu işin içindesiniz. Herkes bu kızın tarafında. Dhruv, ona şeker hastası olduğumu sen söylemişsindir.
Ha, ha, hayır babaanne. Bay Dhruv bana bir şey söylemedi. Bir keresinde eve bir dosya bırakmaya gelmiştim. Babaanne o gün ben A- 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 Aşvin abinin t- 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 telefonda senin için diyabet ilacı sipariş ettiğini duydum. Babaanne, bugün senin için çayı ve tatlıları şekersiz hazırladım. Normalde büyükler çocuklarının ne, ne istediklerini anlar. Babaanne aynı şekilde çocuklar da büyüklerin sorunlarını anlamalı. O yüzden lütfen gitmeden bir bardak su, su iç ve bir şeyler ye. Babaanne eğer razı gelmezsen bu nişan yapılmaz. Asla. O, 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 otur lütfen.
Ne bir şey yerim ne de otururum. Hey hey! Nereye gidiyorsun sen? Sana gitme dedim ben. Daha nişan yapacağız. Nişan törenini başlatacak olan kişi de benim ha?
Ne oldu babaanne? Sen bir karar verdin mi beni kimse vazgeçiremez demiştin. Gördün mü? Yengem seni vazgeçirdi.
Tanrı bu kıza öyle bir marifet vermiş ki. Vasu çok haklıymış. Ailemizin gelini Thapki gibi bir kız olmalı. Güzel, olgun, terbiyeli, anlayışlı ve edepli bir kız. Milyonda bir gelir.
Kızım sana bir şey söyleyeyim mi? Söylediğim şeylere sakın aldırma. Şöyle düşün, olur mu? Gelinimizi test ediyordum kızım. Kekemelik gibi büyük bir kusura rağmen ben Vasu'nun seni neden beğendiğini şimdi anlıyorum.
Y- yengeme kekemelik meselesini şimdi söylemeyeceğim.
Şimdi hemen evimizin gelini ol bakalım.
Durun. Beyefendi, nişan töreni yapıyoruz. Bu yüzden hediye çekine hayır demeyiz. Ama benim oğlum bunları istemiyor. Sadece bin rupi ve ceviz istiyor. Beyefendi, neden tedirginsiniz? İşte, buyurun.
Amca, siz bizim için dua edin yeter. Çünkü o dualar her zaman bizimle olacak.
Batki, nişan töreni tamamlandı. Şimdi sırada düğün var.
पत्तों पे बारिशें ठहरी हुई हैं, थपथपा दो चल पड़े, रस्तों पे ख्वाहिशें रुकी सी हैं, पंख दे दो उड़ पड़े।
Hadi hadi, hadi fotoğraf zamanı. Hadi gelin.
Herkes geçsin.
Gelin şöyle.
E hadi.
Hadi gel.
निकलती है बातें चुप चुप के, फिर भी सब कहती है आंखें और ख्वाब है कि ना रुकते जरा।
Gülümseyin. Hadi.
Hadi.
Çekiyor.
Evet söyle.
Şup, ablanla senin odanı göstersene. Hadi.
Hadi.
Hadi gel yenge.
Ben de görmek istiyorum. Ben de geleceğim.
Hadi.
Evet. Bayan Vasundhara söyler misiniz? Düğünün ne zaman yapılmasını istiyorsunuz?
Eğer siz söylerseniz biz de Peder Bey'le konuşabiliriz.
Telefonumun şarjı da bitecek zamanı buldu. Yengeme bunu nasıl söyleyeceğim?
Gelin. Bay Chaturvedi bir şey sordu, cevap versene.
Ee, ben sindromu e, Chandni Chowk'tan sipariş ediyorum. Ama neden sordunuz beyefendi?
Bak, beyefendi düğünü soruyor. Sen Sindur'dan söz ediyorsun. Beyefendinin ne söylediğine dikkat etsene kızım.
Anne, amca düğün tarihi konusunda ne düşündüğünü soruyor sana.
Ben Thapki'yi düğünden sonra oradan sipariş ederim zaten. Siz o meseleyi hiç merak etmeyin.
Anne, iyi misin sen?
Anne bana bak. Sen, sen iyisin değil mi? Bir derdin mi var?
Anne, sen söylediklerimi anlayabiliyor musun?
Aa, seni duysa anlayacak. Yengem seni duyamaz ki.
Ne?
Ne?
Ne oldu? Ha, neden bana öyle bakıyorsunuz siz?
Sırrın ortaya çıktı yenge. Herkes öğrendi. Duyamadığını biliyorlar.
Ah, kusura bakmayın. Ee, bir süredir pek düzgün duyamıyorum. Şey, kulağımı bir böcek ısırdı da.
Anne, bana bunu neden söylemedi ki? Ne, ne, nasıl oldu bu? Ne, neden kimse bana bir şey söylemedi?
Ben söyleyeyim. Annem kimseyi telaşlandırmak istemedi.
Bihaan, bu önemli bir konu. Bana söylemeliydiniz. Yenge, siz neden bana bir şey söylemediniz?
Aa, biz ne yapabilirdik ki? Yengem kimseye söylemeyin dedi. Bize söz verdirdi.
Söz mü verdirdi? Ama ben iyi bir doktor bulurdum. Anne bu, bu, bu iş.
Dhruv oğlum, şu haline bak. Nasıl telaşlandın işte.
Anne.
Dinle. Benim bir şeyim yok gerçekten. Sen hiç merak etme.
Sen neredesin? Neden içeri gittin? Eğer burada olsaydın senin telefonundan mesaj atardım. Yengemin sırrı da ortaya çıkmazdı. Şimdi göreceksin. Her şey ortaya çıkacak.
Ah, ne olmuş? Thapki'nin sırrı hala ortaya çıkmadı. Yengem Thapki'nin kekelediğini hala bilmiyor ki canım.
Hanımefendi, e, bu, buyurun. Bir süredir ben de işitme güçlüğü çekiyorum. O yüzden Thapki bana bunu aldı. Siz kullanabilirsiniz. Hemen e, bütün sorun çözülecektir.
Aman tanrım. Yengem Thapki'nin kekelediğini işte şimdi öğrenecek. Bu evlilik asla gerçekleşmez. İşin sonu geldi.
Teyze, du, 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 durun ben takayım.
Şu kıza bakar mısın? Kendi ipini çekiyor. Tak tak iyice tak. Yengem seni duyacak ve senin sonun gelecek.
Teyzeciğim, şimdi daha iyi duyuyorsunuz değil mi?
Anne, bizi duyabiliyor musun?
Hayır. Bununla da hiçbir şey duyamıyorum. Sanırım doktor da bu yüzden bana bundan vermedi. Ah, hiç sorun yok. Ben ilaç kullanıyorum. Yakında kulağım düzelir. Evet beyefendi, hanımefendi. Müsaadenizi isteyelim. Ayrıca yarın akşam bize bekliyoruz. Peder Bey'i çağırıp düğün tarihini konuşalım. Çok geciktirmeden bir düğün tarihi belirleyelim. Peki. Bay ve Bayan Chaturvedi, tekrar iki taraf için de hayırlı olsun diyelim.
Dhruv enişte, bana imzanı versene.
İmza mı?
Daha önce vermişti ya.
Ha, evet ama o zamanlar eniştem değildi. Okuldakilere söylediğimde kimse eniştem olduğuna inanmadı. Şimdi sen bu deftere Şub'un eniştesi Dhruv yazar mısın?
<laughs> Tamam.
<laughs> Sınıfta herkese hava atacağım.
Nereye yazayım? Öyle mi? Hava atacaksın demek. Derslerine de çalış ama.
Dhruv, yanında ne biçim bir kalem taşıyorsun? Kesik kesik yazıyor bu. Ben böyle sürekli kesilen şeylerden nefret ederim. Bunu bilmiyor musun?
Şup. E hadi e sen git başka bir kalem getir.
Tamam.
Ey oğlum dur dur. Ee, evet. E. E, al bunu kullan.
Tamam amca, sağ olun. Şub'un eniştesi Dhruv. Tamam mı?
Teşekkür ederim Dhruv enişte.
Artık hava atarsın. Peki, iyi günler.
İyi günler oğlum.
Güle güle Dhruv enişte.
Hoşça kal Şub, gidelim. Hadi.
Evet Pan.
Babacığım, neden orada tek başına oturuyorsun? Biliyor musun, nişan o kadar eğlenceliydi ki.
Sen bana şunu söyle. Nişan oldu mu yoksa öylece geri mi geldiler? Annem Thapki'yi beğenmediği için olmadı, öyle değil mi anne?
Aa, Thapki kızımı görsen onu reddetmen imkansız. Reddedeni öldüresin gelir.
Oo, demek kız senin de kalbini kazandı ha?
Evet, hem de nasıl.
<laughs>
Her şey düzgünce halloldu ama otura otura sırtıma ağrılar girdi.
Tamam o zaman sen git dinlen hadi. Hadi ben seni odana götüreyim.
Ben de gelip size fotoğrafları göstereyim.
Hadi hoşça kalın.
Tamam tamam. Tamam gidelim.
Hadi.
Siz nereye gidiyorsunuz? Beni iyi dinleyin. Yarın Thapki'nin anne ve babası ilk defa evimize geliyor. Onları güzelce karşılamamız için hazırlık yapmamız gerek.
Hayat duraklamaya gelmez. Gelecek bölüm sizleri Vani Chaturvedi ile tanıştıracağız. Kusurunun üstesinden gelerek büyük mesafe kat etti. Ona yakınları Thapki diye sesleniyor. Kekemeliğinden ve kekemelik sorunu yüzünden hayatta karşılaştığı zorluklardan bahsedecek. Bu özel röportajı sakın kaçırmayın. on üç Ağustos saat yedide.
Neye bakıyorsunuz siz? Beni duymuyor musunuz? Neye bakıyorsunuz dedim.
Yenge bir şey yok. Sen hiç merak etme. Sen git koltuğa otur. Ben sana su getireyim. Hadi gel.
Ben kendi odama gidip biraz dinleneceğim. Suyu odama gönder, tamam mı? Thapki? A- ama ama Ta- Thapki'nin televizyonda ne işi var? Thapki neden televizyona çıkmış? Bir şey söylesenize hadi. Thapki'nin Dhruv'la bir programı olacakmış ve kızın ne kadar cesaretli olduğunu anlatacaklarmış. Aa, vay canına. Bu çok güzel bir haber. Ben bu programı mutlaka izlerim. Ne zamanmış peki?
Yengeme mesajda sakın doğru tarihi verme. Yoksa Thapki ile ilgili gerçeği öğrenir. Kulağı iyileşmiş olsun olmasın. Yengem hiçbir şekilde o programı izlememeli, tamam mı? Dur, ben hemen yazayım.
on dört Ağustos mu? Unutmayın, tamam mı? Bana yanlış tarih mi söylediniz siz? Uyanıklık yapmaya mı çalışıyorsunuz ha?
Ee, yenge...
Onun tahsili olmadığı için matematiği pek iyi değil, o yüzden hata yapmış. Tamam, kabul ediyorum. Ama ikinizin başka bir hatasını görürsem her bir hatanız için sizi cezalandırırım. Beni anladınız mı? Al telefonumu. Şimdi o şeyden kur hadi. Neydi onun adı?
Alarm mı?
Ondan kur işte. Böylece Thapki'nin programını izleyebilirim.
Kurdum.
Bay Dhruv, biliyorsunuz. Siz bana dünyanın en güzel hediyesini verdiniz. Onu her zaman yanımda saklayacağım. Ama ben ona daha hiç hediye vermedim. O, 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 ona ne verebilirim? Aynı bunun gibi, Tac Mahal gibi çok güzel, eşsiz bir şey olmalı. Daha önce kimseye hediye edilmemiş bir şey. Ama ne?